Mehmet Yılmaz, T yirmi dört. İttifaksız olmaz. Seçimlerin ardından özellikle muhalefet ittifakını oluşturan partilerin yenilgi nedeniyle müttefiklerini açık, örtülü suçladığına tanık olduk. Hatta yenilgiden doğrudan doğruya ittifak sistemini sorumlu tutanlar da oldu. İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener, partileri yerel seçimlere ayrı ayrı girmeye çağırdığı konuşmasının bir yerinde şunu söylüyor. İttifak sistemi esas olarak Türk siyasetinin dinamiklerine zarar veriyor. Partilerin kendilerine ait siyaset alanlarını gittikçe zayıflatıyor. Kutuplaşan siyaset, toplumsal ayrışmayı derinleştirip iktidarın değirmenine su taşıyor. Akşener de elbette farkında. Başkanlık sisteminin doğal sonucu bu. Son derece güçlü bir yürütme organının Cumhurbaşkanının seçilebilmesi için rakibinden bir tek oy fazla alması yeterli. Bunun sonucu kaçınılmaz olarak siyasi partilerin arasında ittifak kurulması oluyor. Ve kendisine katılmıyorum. İttifaklar Türk siyasetinin dinamiklerine zarar da vermiyor. Tam tersine seçim ittifakları siyasi uzlaşma kültürü hayli zayıf bir toplumun kendisinden farklı olanla bir arada olabileceğini göstermesini de sağladı. Cumhurbaşkanı adayı Kemal Kılıçdaroğlu değil de araştırmalara göre daha seçilebilir görünen İmamoğlu ya da Yavaş olsaydı bu ittifak Cumhurbaşkanlığı seçimini de kazanabilirdi. Türkiye'yi başkanlık sistemine geçiren anayasa değişikliği on altı Nisan iki bin on yedide yapılan referandumla kabul edildi. yirmi dört Haziran iki bin on sekiz seçiminden beri de başkanlık sistemiyle yönetiliyor ve bu beş yıllık süre ülke siyasetini doğal rayına oturabilmesi için yeterli bir süre değil. Görünür gelecekte parlamenter sisteme dönüşü sağlayacak bir siyasi irade de ortada olmadığına göre bu sistemle devam edeceğiz ve belki üç dört seçim dönemini daha böyle çok partili olarak geçireceğiz. Ancak bu sistemin kaçınılmaz sonucu siyasetin iki kutuplu hale gelmesi olacak. Türkiye'nin kendine özgü şartlarının bir sonucu olarak bu iki ana kutbun arasında bir de Kürt siyasi hareketi yer alacak. Süreç ilerlerken marjinal partilerin bu son seçimde olduğu gibi gerçekte sahip olmadıkları bir gücü kullanmayı başaracaklarını da göreceğiz. Buna da şaşmamak gerek. Ancak siyaset dışarıdan radikal bir müdahale olmadığı sürece böyle akacak ve sonuçta iki ana gövdenin etrafında toplanacak. Bu kez ittifaklar o ana gövdelerin içine gerçekleşecek. Kendisini milliyetçi olarak tanımlayan partilerden birinin ya da ikisinin bir arada bu ana gövdelerden sağdakini oluşturabilmesi ise bu partilerin siyaset üretebilmeleriyle mümkün. M H P'de İYİ Parti'de bugün için bundan hayli uzaklar. Bunun bir nedeni Türk milliyetçiliğinin pro-Amerikan Türk-İslam sentezi ideolojisiyle iydiş edilmiş olması. Bir diğer nedeni ise her iki partinin de siyasetsiz görünmeleri. Durumları denizin ortasında rüzgarsız kalmış bir yelkenliğe benziyor. Devlet Bahçeli'nin son seçimlerde milliyetçi oylardaki artışa dikkat çekerek ortaya attığı Milliyetçi Lig'in Türk siyasetinde bir ana gövdeye dönüşmesinin önündeki en büyük engel bu.
Bu iki partinin Türkiye'nin temel meseleleriyle ilgili olarak ortaya koydukları açık seçik elle tutulur bir programları olmadığı gibi politik tutumları tepkisellikten öteye geçmiyor. Onun için bu durumlarını sorgulayıp değiştirmedikleri sürece milliyetçilerin, ittifakların küçük ortağı olma durumları da değişmeyecek. Öte yandan üzerinde bir yıl boyunca çalışılmış, tartışılmış ve altında Meral Akşener'in imzası da bulunan bir ortak politikalar mutabakat metni de var. O metnin altındaki imza hala Meral Akşener'e aitse ortak politikaların yerel düzeyde hayata geçirilmesi için ittifak yapmaya neden karşı? Kararı saray verecek. Hakimler ve Savcılar Kurulu, Ekrem İmamoğlu'na verilen ceza ile ilgili itirazı görüşecek İstinaf Mahkemesi'nin başkan ve bir üyesini görevden aldı. Şaşırtıcı bir durum sayılmaz. Söz konusu mahkumiyeti veren mahkemenin yargıcı da yine H S K tarafından yargılama sırasında değiştirilmişti. Öyle görünüyor ki H S K işini sağlama alma konusunda son derece kararlı. İstinaf Mahkemesi kararı onaylayınca benzeri bir tedbirin Yargıtay'da alınma ihtimali ne kadardır bilmiyorum ama şunu biliyorum ki İmamoğlu ile ilgili kararı verecek olan H S K'nın hakimleri değil. Evet, onlar bu sıfata haizler ancak bu kadro ve bordro durumları nedeniyle geçerli bir sıfat. Kararı verecek olan kişi Beştepe Sarayı'nda yaşıyor ve o da kararını delil durumuna göre değil, seçim araştırmalarına bakarak verecek. Eğer İmamoğlu'nu seçimde yenebileceklerini gözü keserse mahkemelerden bir olumsuz karar çıkmaz. İmamoğlu seçime girer. Eğer A K P adayının İmamoğlu'nu yenme ihtimali kritik bir durum gösterirse, mahkemeler gereğini düşünür ve İmamoğlu siyasi yasaklı hale getirilip yarış dışına çıkarılır. Birçok kişi Erdoğan'ın böyle bir yola sapıp İmamoğlu'na mağduriyet bahşetmeyeceğini düşünüyor ancak unutmayalım ki Erdoğan için birinci öncelik her zaman önündeki seçimi kazanmak. Gerisi onun için daha sonra düşüneceği teferruat. Yakın ve açık tehlike. Türk polisinin sosyal medya tepkilerine göre gerçekleştirdiği operasyonlardan biri daha geçenlerde İstanbul'da yaşandı. Araplara özgü giysiler giyerek İstiklal Caddesi'nde para saçarak yürüyen iki kişiden biri yakalandı. Söz konusu kişi halkı kin ve düşmanlığa tahrik veya aşağılamak suçlamasıyla mahkemeye sevk edildi. Polis görüntülerin iki bin yirmi iki yılına ait olduğunu da tespit etmiş. Bu durumda nasıl olup da halkı kin ve düşmanlığa tahrik suçlamasının yöneltildiğini anlayamadım. Çünkü bu suçun oluşması için kamu güvenliği, toplum huzuru ve barışına karşı açık ve yakın tehlikenin ortaya çıkması gerekiyor. iki bin yirmi iki yılında kamu güvenliği, toplum huzuru ve barışına karşı açık ve yakın tehlike ortaya çıkmadığına göre iki bin yirmi üç yılının Ağustos ayında bu gözaltılar ve suçlamalar nasıl yapılabiliyor? Abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.